Herkese selam, sevgi ve saygılar sunuyorum. 31 Mart seçimlerinden önce bir Yeniden Refah Partisi gerçeği üzerinden konuştuk. Herkes dedi ki ya hoca yine stratejik hareket ediyor. Daha önce İYİ Parti'yi bu şekilde destekledi. Şimdi de Yeniden Refah Partisi'ni. Amacı acaba efendim işte AK Parti veya başka siyasi partilerin oyunu mu azaltmak? Değil, ne alakası var? Ne ilgisi var? Kendine güveniyorsan başka parti sana ne yapabilir? Kendini iyi anlatabiliyorsan, sokaktan kopmamışsan, gönül bağını koparmamışsın. İYİ Parti için ben söyledim. Yeni bir enerji, sinerji. Ama ne yapabilirim? 6 Mart, tarihi geçen 6 Mart diye geçti. Hani 2023 tarihindeki o masa hikayesi sonun başlangıcı oldu. Daha sonradan halk güven kaybetti. Sayın Mansur Yavaş ve Sayın Ekrem İmamoğlu'na da cephe açılınca halk faturayı kesti. Belki Sayın Akşener'in düşüncesi efendim işte Mayıs seçimleri için doğruydu ama çok geç kalmıştı. Çok geç kaldı. Masadan kalktı, oturdu. Ya kalkmayacaksın ya da kalktın, oturmayacaksın. İYİ Parti bunun bedelini ödüyor. Bundan ben sorumlu değilim. Partinin yöneticisi de değilim. Yeniden Refah Partisi, bak tekrar söylüyorum. İnsanlar beni dinlemiyorlar. Anlamak istediklerini mi? Nasıl anlıyorlar onu da anlamıyorum. Dedim ki Yeniden Refah Partisi. Ya has parti olacaksın, yani buhar olup uçacaksın, ya da aynen Milli Nizam Partisi 1970 yılında Allah rahmet eylesin Sayın Necmettin Erbakan'ın başlattığı yolculukta olduğu gibi yağmur olup bereket olup yağacaksın. Kıbrıs 74 ruhu. Allah gani gani rahmet eylesin. Rahmetli Başbakanımız Bülent Ecevit. Başbakan yardımcımız Sayın Necmettin Erbakan. Şimdi diyorlar ki bunlar bir araya gelemez. Niye gelemesin? Rahmetli Erdal İnönü ile rahmetli Süleyman Demirel de bir araya geldi. Neyimiz var ya? Şimdi Yeniden Refah Partisi'ne onu deniyor. Aman efendim. İstanbul Sözleşmesi, 6284 sayılı kanun, aşı, sokak köpekleri, odur budur, seküler kadınlar aman aman değil. Mustafa Kemal Atatürk'ü reddediyorlar değil. Onun ekonomisinin peşindeler. Yerli ve milli lider olarak kabul ediyorlar, tanıyorlar. Milli görüş dediğinde öcü değil. Aynen şu tartışmada olduğu gibi. Mütedeyyin kesime seküler laik deyince aman. Laikçilere karşı evet. Bu tarafa döndü mü? Aman şeriat, şeriat. Ya şeriat bir dinin, İslam dininin kurallarının bütünü kardeşim. Şeriatın gelmesi başka bir şey. Buna o şahsın, insanların inanması başka bir şey. Dinle vicdan hürriyeti var. Ama bunlar üzerinden o kadar ayrıştırıp kutuplaştırıldık ki şimdi birbirimizi tanımıyoruz. İşte Yeniden Refah Partisi şunu yapacak. Dar kalıplardan çıkacak. Seçimlerdeki hataları, 31 Mart seçimleri için söylüyorum. Pazarlığa girdiler, girmeyeceklerdi. Geç kaldılar adaylarını ortaya koymakta. Kendilerini anlatamadılar. Ama kimse de onları televizyonlara çıkarmadı. Pek az. Anlatamadılar. Ama sokak sokak sabırla dolaşıyorlar. Efendim işte bu Yeniden Refah Partisi AK Parti'den dökülen bozuk paralar değil. Tanımıyorsunuz o enerjiyi, ışığı görmüyorsunuz o 20-25 yaşında Yeniden Refah Partisi'ne gönül verenleri. İbadet eder gibi yapıyorlar karşılıksız. Bak belediye seçimlerini kazandıkları yerlere yazdıkları Rüşvete geçit yok. Yolsuzluğa geçit yok. Ahlaklı belediyecilik. Sadece gerçek belediyecilik değil diyor. Önemsemiyor musunuz? Efendim işte DEM Partisi'nin bu vitrini vizyonu ülkeyi bölecek mi? Bak bu endişeye rağmen onlarla siyaset yapmayı normal karşılayanlara söylüyor. Ne var ya, neyden korkuyorsunuz Yeniden Refah Partisi'nde? Necmettin Erbakan ağır sanayiyi savunmuş. AK Parti gelmiş. Efendim işte bunlar ne yapacak bak? Birçok fabrikamızı satmış. Sayın Necmettin Erbakan satın mı dedi. Ayasofya. Doğru. Camiye dönüştürüldü. Sonra altı ibadethane, üstü ticarethane gibi kullanılıyor. 25 eurocuk. 875 lira. Türk vatandaşları dahil. Müze. Bir kısmı ibadethane, cami, bir kısmı müze. Efendim ikinci kat zaten hiç açılmadı ki. Mayıs seçimlerinde açamadılar. Bakalım şimdi Kariye Camii ne olacak? Yeniden Refah Partisi ne mi yapacak? Kendisini anlatan insanların bu siyasi partiden korkmaması gerektiğini, saman alevi olmadıklarını anlatacaklar. Has Parti gibi buhar olup uçmayacaklarını anlatacaklar. Denk bütçeyi anlatacaklar. Adil gelir dağılımını anlatacaklar. Hayat pahalılığını anlatacaklar. Çünkü mütedeyyin kesim, muhafazakar kesim onları dinliyor. Efendim işte Aile Partisi kardeşim. 2011 yılında rahmetli Necmettin Erbakan Hakk'a yürümüş. 2018 yılında parti kurmuş oğlu. Gitmiş de oğlu hayattayken partisine oturmamış ki. Ne var bunda? Alternatif. O hatayı yapanlar aynen AK Parti'nin alternatif olduğu gibi geçmişte. 2001 yılında. Milli görüş. Efendim işte aman milli görüş. Kardeşim değil. Bu coğrafyadayız, bu sosyolojik yapıdayız. 86 milyonuz. Ne yapacağız? Birbirimize atacak mıyız? Kenara mı koyacağız? Orada güzellik yapmaya mı çalışacağız? Yeniden Refah Partisi'nin yapması gereken şu. Yol uzun, sabır istiyor. Yola devam edeceksin. Sokak sokak, ruh be ruh, yüz yüze. Anlatacaksınız. Kadınlara çok iş düşüyor. Seküler kadınların korkmaması gerektiğini, din ve vicdan hürriyetinin olduğunu, kadının erkeğin eşit olduğunu, şeriatın en azından bir inanç meselesi olduğunu ama bunun dayatılmayacağını, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesine ve Cumhuriyet'in niteliklerine sahip çıkacağınızı. AK Parti nereden çıktı? Milli görüşten değil mi? AK Parti'nin yapabildiğini yeniden Refah Partisi yapamaz mı? Evet işte AK Parti varsa yeniden Refah'a niye ihtiyaç var? Kardeşim yenileşmeye ihtiyacımız var. Bal olsa yenmez 22 sene. Olur. Yanlışlara düşülür. Kopmalar olur. Yeni heyecanlar ister. Bak Yeniden Refah Partisi'nin diğer siyasi partilerden farklı kılan gençliği. Efendim işte Aile Partisi. Aile Partisi'nde olan bireylerin o siyasi partide çalışıp ibadet etmeleri, ibadet gibi görmelerinde ne yanlış var? Gazze meselesi. Söylüyorlar. Gazze politikasını desteklemiyoruz iktidarın diyorlar. İsrail'le ticaretin Filistin için iyi olmadığını, Filistin için ihanet olduğunu düşünüyorlar. Bunu söylüyorlar. Aynı düşünmüyoruz diyorlar. Ayasofya'da aynı düşünmüyoruz diyor Yeniden Refah Partisi. Bunu söylüyor. Ekonomide aynı düşünmüyoruz diyor. 30 maddelik mutabakat yaptık. Mayıs seçimlerinde. Hiçbirisi yerine gelmedi diyor. Efendim bunlar ya anlaşsaydı böyle olmaz. Ya anlaşsaydı da AK Parti Yeniden Refah'ı yere göğe koyamazdı. Bu siyaset. Yani ne yapayım? Bak İYİ Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi deyim yerindeyse altılı masa döneminde sarmaş dolaştı. Şimdi birbirlerinin aleyhine atıp tutuyorlar.
Geçmişte Milliyetçi Hareket Partisi'nin sayın lideri Devlet Bahçeli ile Sayın Tayyip Erdoğan birbirlerine söylemediklerini bırakmadılar. Hem de milattan önce değil, 2015 yılına kadar. Sonra ne oldu? Birlikte yol yürümeye başladılar. Yani bunlar doğru değil. Şu söylendi, efendim aynı mahalleden bir bölen bunlar. Siz girmeyin onlar girseydi belki kazanma şansları daha fazla olurdu Sayın Murat Kurum'da, Sayın Mehmet Altınöz'ün. Televizyonlara çıkarmadınız. Çıkamadılar, anlatamadılar. Ama engelleyebiliyor musun? Engelleyemiyorsun. Bak Kayseri örneği. Sayın Fatih Erbakan gitti orada, miting yapacak alan vermediler, %20 oy aldı. Nokta. Engelleyemezsin kardeşim değişimi. Hatanı görmedikçe, düzeltmedikçe alternatifin çıkar. Efendim işte bu yeniden refah. Birlikte hareket etseydi bugün böyle olmazdı, şöyle olmazdı. O sizin sorununuz. Yozgat'ta aldı, Şanlıurfa'da aldı, bazı ilçelerde aldı. Daha da iyi sonuç alabilirlerdi. Bak size söyleyeyim. İlk defa girdikleri belediye seçimlerinde. Dolayısıyla eğer bizim hedefimiz vatan, millet, devlet ise bazı farklılıklarımız olsa bile asgari müştereklerimiz var. Özgür ve eşit yurttaşlık. Yeniden Refah Partisi'nin şunu bilmesi lazım. Dogma. Böyle hani bu budur, aksi asla kabul edilemez anlayışıyla hareket etmeden, akılları kiraya vermeden ama maneviyata sahip çıkarak, ahlaklı bir şekilde siyaseti, belediye hizmetlerini bir ibadet gibi yapıp ortaya koyduğunuzda yol alırsınız. Ama has parti gibi yaparsanız buhar olup uçarsınız. Hiç kimse sizi hatırlamaz bile. Sadece isimler kalır böyle. Örnek verilir. Suyu misal misal olmaz. Dolayısıyla bir seçimsizlik dönemi var. Teşkilatlanarak, anlatarak, alternatif olarak neyi farklı yapmaya çalıştığınızı ortaya koyarak, korkutmayarak, kendinizi tanıtarak, seküler kadınlara anlatarak, onların hak ve hürriyetlerine karşı olmadığınızı söyleyerek, birbirinizi tanıyarak, çünkü tanımıyor bu iki kesim birbirini. Aman o ona öcü, o ona öcü, affedersiniz bu gözle bakıyor. Ya aynı memlekette, aynı coğrafyada yaşıyoruz ya. Mahalle ne demek ya? Bu devletin, bu milletin, bu memleketin eşit ve özgür yurttaşlarıyız nokta. Hangi dinden, mezhepten, görüşten, ideolojiden, etnik kimlikten, aidiyetten olursak olalım ya. Hepimiz eşitiz, özgürüz. Yeniden Refah Partisi'nin yapması gereken de budur. Yeni bir heyecan, yeni bir kapı, yeni bir umut, lokomotif olmak, hedeflere götürmek. Hedeflere götürmek nedir? Ben size söyleyeyim. Denk bütçe, adil gelir dağılımı, adalet, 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 liyakat, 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 ahlaklı belediyecilik, kamunun malını, devletin malını, hazinenin parasını koruyup kollamak, yedi yemin olmak, harama uzanmamak, dürüst olmak, dürüst kalmak. Bu vizyonu geniş tutacaksın. Efendim yok ben bunları dayatacağım. O zaman samimiyetten uzaklaşırsın ve birçok insanı yanında bulamazsın. Marjinalleşirsin. Bakın ben ne dedim? Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş üzerinden Jakoben siyaset metodunu benimsemiş, laikçi zihniyetle hareket eden Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişim olmak zorundaydı. Oluyor, olmak zorunda. Başka türlü kazanamazsın, tekrar %25'e dönersin. Dolayısıyla Sayın AK Parti'ye de, Sayın Cumhurbaşkanı'na da söyledim. Çek edeceksiniz. Seçim makinesi kazanır, yine kazanır. Zaten AK Parti'nin hatası bu. Her şeyi Sayın Erdoğan'dan beklemesi. Ona bel bağlaması. Ama bu konfor hep devam etmez. Böyledir. Dolayısıyla AK Parti'nin de yapması gereken neden bu sonuçlar oldu? Neden Yeniden Refah Partisi bu kadar oy alabildi? Onu sadece şunu söyleyeyim size, AK Parti'den almadı. Ve yarın bir gün Türkiye'lileşebilirse, öyle deniyor ya, hakikaten her kesime uzanabilirse ve kendilerini anlatabilirlerse, zamana ayak uydurabilirlerse, o modernleşmeyi sağlayabilirlerse o zaman ülke yönetimine de talip olabilirler. Bunda bir sakınca yok ki. Eyvah şudur budur demeye gerek yok ki. Bakın biz Van'daki hadisede hukuku savunduk. Hukuk üzerinden konuşalım. Ama şunu da diyoruz. Özerkliğe, bölmeye, üniter yapıyı delmeye, emperyallerin gemilerine binip bu ülkeyi parçalamaya, efendim işte kafatası milliyetçiliğine, efendim işte ülkenin Mehmetçiğine, emniyet kuvvetlerine dil uzatmaya, silah çekmeye, bunlarla bizim birlikte hareket etmemiz mümkün değil. Bu insanları kazanmamız lazım. Çözümün millette ve Büyük Millet Meclisi'nde olduğunu anlatmamız lazım. Çok önemli. Bunu yaparken de elbette biz vatanımızı koruyacağız, milletimize sahip çıkacağız, devletimizin yanında olacağız. Teşekkür eder, selam, sevgi ve saygılar sunarım.